Birazcık fazla mı uzun bir ara oldu arkadaşlar? Bayağı bir haftaya yakın bir ara oldu. Dedim az bir şey özleşelim. Ben de özledim Tazmanya canavarı abimizi. En sevdiğim bölüme veda etmeden önce. Bu arada bundan sonraki gelecek bölümleri çok ben de bak. Hani bölge olarak hatırlıyorum ama ne bulmaca vardı hakikaten hatırlamıyorum. Çok zorlanacağım ondan dolayı. Şimdiden hani bazı yerlerde bilmiyorum ne kadar böyle uzun sürer bulmam. Atladık hadi bakalım, bulmacamızı bitirmiştik en son bu bölümü atlatmıştık. Aha polisler bastı. Polis de değil lan, hayvanat bahçesi görevlileri. Adamlar APC zırhlı araçlarla. <laughs> Boom. Lan pimpon topu gibi sektik lan sağa sola. Aha. Şimdi burada da bir boss savaşımız olacak tabi. Dın dın dın.
Hello, and welcome to Gladiatoons! But first we have to have a word from our sponsors.
If you like this here pesky devil, you needs to get yourself along to Tazland, the whirlwind holiday of a lifetime.
Aha. Bizim puşt burada. Bizim kızı da arkada tutuyor.
Tonight's two brave contestants are our reigning champion, the always conversational Daffy Duck, and our plucky challenger from the great American desert, Wile E.
Oğlum bütün Looney Tunes bize düşman olmuş. Bak bize düşman olmayan bir kişi var, onu da oyunun sonunda söyleyeceğim. Çakal Wiley.
Coyote!
Aha.
Well, folks, we have a change in the program here tonight because anything can happen on the Gladiatoons show. Each player has to change the light pods to his color by rolling his sphere over them.
Baskın.
Whoever lights the most pods before the time runs out is the winner. Let's get ready to roll!
Hadi bakalım. Ne mantığını anlamaya çalışıyorum şu an.
5, 4, 3, 2, 1, go!
Renkleri mi yakalayacağız? Ne bu?
Oh boy, fresh devil stew.
Güzel.
Now, you screwy devil, you're next.
Lan.
You're asking for it.
Ha.
You're asking for it. Oh boy, fresh devil stew.
Hayır. Lan oğlum sal.
Now, you screwy devil, you're
Oo önümüze geçti push.
the Despicable. What's the big idea?
Oo.
You're despicable.
Oğlum bu bölümü de hiç hatırlamıyorum.
Oh boy, fresh devil stew.
Hah, güzel. Çarpma oraya, çarpma oraya. Aldın onu da. 4. Şuna bakalım.
Now, you screwy devil, you're next.
Bak. Oradan oraya bizi uçuruyorlar. Av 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 av.
Oh boy, fresh devil stew.
50 saniye, 50 saniye. Ya sal abi sal. Aha çok fazla aldı herif.
Okay, devil, now I gotcha.
Bunu kaybettim galiba ya. Dur bakayım. Oha 6-0 mı? Sen ciddi misin abi? Oğlum salsanıza beni bir. Hah.
You're despicable.
Toparlanacağım. Hadi son anda bir comeback atmadım mı? Ya hayır. Oğlum çok sinir bozucu bu oyun ya. Allah kahretsin. Evet, ilk defa bir oyunu bayağı bir sıkıntı yaşayarak oynuyorum. Babacım sal bir. Babacım sal. Tamam.
What's the big idea?
Tamam canım benim.
Oh boy, fresh devil stew. What's the big idea?
Tamam. Abi hayır ya.
Care for seconds, loser?
Tekrar oynayacağız. Tamam.
5, 4, 3, 2, 1, go!
Şimdi ben kontrollerini hatırlamıyorum. Neyle oynuyorduk biz bunu? C mi? F mi?
Okay, devil, now I gotcha.
Tamam. Bir tane bunu aldık.
Oh boy, fresh devil stew.
Ya şu kenarlara yaklaştığımızda gerçekten çok sıkıntı yaşıyoruz.
You're asking for it. Oh boy, fresh devil stew. Okay, devil, now I gotcha.
Tamam.
Oh boy, fresh devil stew.
Hah tamam.
Now, you screwy devil, you're next.
Güzel. Tamam.
Oh boy, fresh devil stew.
Oo önümüze geçmeye başladı push.
What's the big idea?
Lan Daffy yerim lan seni bak. Şerefsiz. Hiç sevmiyorum zaten seni. Bugs Bunny en sevdiğim adam. Hah. Git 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 git. Tamam yine aldık. Tamam çok güzel. 5'e 1 çakıyoruz kafasına. Tamam umarım başka bir yerlere almaz. Tamam her yeri bizde gibi. Şura nereye gidiyor ki lan? Gitmiyor bura bir yere. Ha. Şuradan bir alalım belki bir şey var. Ha 6-0. Tamam. Verdik kafasına güzel. 50 saniye içinde comeback atmazsa verdim eline.
Abi hatırladığımdan zormuş lan bu mini oyun. Bir de oynattırmıyor.
What's the big idea?
Oha baga mı girmiş olan öyle? Tamam baga girsin öyle. Oha nereye geldim lan ben? Gel lan şey seni ezeceğim. Neydi o pezevengin? Elmer Fudd muydu aynen. Gel lan ezeceğim seni. Lan Bugs Bunny'e sen az eziyet etmedin. Bugs Bunny benim kardeşimdir. Aha. Ne oluyor lan?
You're asking for it.
Oy. 7-0. Tamam yedik ya. 5, 4, 3, 2, 1. Zordu arkadaşlar. Başta bir zorlandım. Çünkü cidden kontrolleri çok tuhaf ya.
No, you screwy devil, you're Okay, you win, you win.
Hani analogla çekiştirsen daha kolay klavyeyle oynayınca. Şimdi kolla oyna abi diyeceksiniz. Kol desteği çok yok bu oyunun yani.
We have a winner.
You're despicable.
Kazananımız. Hem de ne ezdim be, 7-0.
Congratulations! Your prize is the trip of a lifetime to...
Straight back to the hole, sucker!
Ah lan şerefsiz.
<laughs> I think I'll scoop up that reward.
Bir de konuşuyor şerefsiz.
Thank you very much.
Out of my way, you bill-bumping duck. I got important things to take care of.
Çekil lan önümden ördek seni.
Time to go a sunbathing, little devils.
You know, sometimes despicable just doesn't quite describe it.
Aha bizim Frankenstein kılıklı puş da geldi. Acaba bizi nereye götürüyorlar? Çakal. O ne lan? <laughs> Üf. Evet arkadaşlar, Red Dead 3 duyuruldu.
Huh?
Boom. Boom. Bizim hatunu aldılar yine bir yere götürdüler ya. Evet, Vahşi Batı'ya hoş geldik. Bak bak. Şey bile gidiyor. Tost şeyi, topağı etrafta uçuşan. O meşhur topak. Evet, Büyük Kanyon'dan başlayalım. Tam bir Vahşi Batı.
The signs say you can switch it, if you're well-twained, that is.
Tamam. Hiç güzel bir giriş olmadı ama neyse. Kınık hadi. Hah.
Rabbit sandwich.
Oğlum.
Tasty.
Abi. Sal beni. Aha uzaylı. Aha dodge'ladım.
Like chicken gravy.
Evet. Bir Looney Tunes klasiği.
Rabbit sandwich.
Evet. Keep out diyor. Kesinlikle buradan gideceğiz demek ki böyle bir şey dediğine göre. Aha. Şuraları biraz keşfedelim bakalım.
Like chicken gravy. There he is.
Wow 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 wow. Yine aynı yere geldik neyse. Oğlum hiç hatırlamıyorum bu bölümü. Allah belamı hiç hatırlamıyorum. Umarım çok kalın gelmez.
Rabbit sandwich.
Agalarla oha evet. Buradaki agalar bir de böyle bombacı agalar.
Uh-oh.
Hoppa.
Go ahead. Make that punk.
Yes sir. Cowboy Taz. Osuruk tabancasıyla.
Tasty. Rabbit sandwich.
Her yerde yumruk kutuları ne güzel. Bunların ben acaba şeylerini nereden bulacağım? Of. İyi güzel. Bir tanesini buldum da buradan nasıl çıkacağım? Nereye uçacağız acaba? Bom.
Stop that, you critter!
Oo, ilkini aldık. Hadi bakalım yolumuz açık olsun. Hiç hatırlamıyorum bu bölümü. Hiç. Hiç. Şu kostümü sadece hatırlıyorum o kadar. Allah. Bir de hayal meyal şurada bir yerde bir bar gibi bir şey vardı, onu hatırlıyorum. Ah aynen. İçinde de şey var. Neydi bu? Speedy Gonzales. Hızlı Gonzales.
I'll have you varmint!
Abi sen gel biz seninle bir... Ah osurumu ye.
Speedy Gonzales Reis de uçuyor buralarda. Bak yerde koşan da o şu anda ha. Göstereceğim size. Aynen. Şeyleri kaçırıyor şu anda. Oo, alev fırlatıyoruz evet. Yeni gücümüz.
Great horny toad! Great horny toad!
Rabbit sandwich.
Great horny toad!
Bakalım buradan nereye gidiyoruz? Bir indik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Değişik engebeli bir yol.
Great horny toad!
Ha, tamam.
Like chicken gravy.
Dom dom. Hadi bakalım. Ya yumruk kutuları, sizden nefret ediyorum ya. Ah şurada.
Ooh, I'll have your hide, varmint!
Hayır hayır. Duvara yapıştı. Lan! Aa! Allah kahretsin.
Catch me that varmint!
Güzel kostümümüzü kaybettik. Ah benim güzel elbisem. Lan Spider-Man 90'ları sevenlere selam olsun. Çünkü ben de seviyorum.
Ooh, I'll have your hide, varmint!
Oo, Sonic bölümlerini hatırlatıyor biraz bu. Şöyle şuradan karşıya aktarma yapalım.
Great horny toad!
Ananı satayım.
Great horny toad!
Tamam, o zaman bizim şuradan bir biber bulmamız lazım ha. Güzel. Yapma yavrum yapma. Ben seni seviyorum, senin tarafındayım. Aha. Lan. Oho.
Have your hide, varmint!
Charizard misali alev atarak patlattık be. Yes sir.
Great horny toad!
Babuş yapma. Babuş alevimi yersin. Anan.
Why, you crack a fresh ding-dong ring-a-dang-dong day.
Rabbit sandwich.
Bakalım buradan sonra nerelere gideceğiz. Biraz daha gezinelim şöyle.
Şöyle yine karşıya bir aktarma yapalım diyeceğim, yapamıyoruz. Oo. Oğlum nereden gideceğiz ya? Çok beyin yakan bir bölüm. Hah. Oo. O ne? Aa. Aa. Bak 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 bak. Oha, orada nerede vardı lan tabela?
Ooh, you're as bad as that pesky rat.
Allah Allah. İlginç.
Ow!
Wow. Abi menzilini biraz daha arttırsaydık keşke senin ya. Neyse şuradan. Şu öbür bekçiyi bir halledelim. Temelli halledelim. Osurumuzla pat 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 pat. Tabii Meksika fasulyesi yiyince osuru iyi kokuyor.
None shall pass.
Aha yedik. Dodge City. Oh.
Ow! Ooh, I'll have your hide, varmint.
Of. Evet arkadaşlar, buraya uzaylı düşmüş. Klasik cowboy klişesi.
Go ahead. Make
Nere bura? 51. bölge mi?
punk.
Şuraya sanki çarpınca açılıyor mu diyor. Neyse şuradan devam edelim yolumuza. Sür beni. Wow. Yosemite Dynamite. Ora kolay bir yer gibi görünüyordu. Oraya nereden gideceğiz abi işte. Oraya nereden gideceğimizin sorunu esas sorun. Of.
Why, you like a brass ding dong, ring a ding dong ding.
Şöyle bir temizleyelim, önümüzü güzelce bir görelim.
Buradan hemen. Bir tane push bir kutu var, onu görüyorum. Ha şurada kutuyu da görüyorum. Aha. Aha. Tren. Trene bum bum. Bakalım ne oldu. Yüksek voltajı verdik abi. Verdin ara gazı. Oğlum oyuncak tren mi lan bu? Gerçek dinamit mi lan ebenin amı? Peki. Evet arkadaşlar, Red Dead 3'ün ilk tren baskını.
Ooh, you're as bad as that pesky rabbit.
Bom. Kaç tane kaldı abi şu anda?
Don't move.
Bir üçlemişiz, tamam.
Don't move.
Ben neredeyim şu anda? Ben buradayım. Bu nerede? Tamam. Ora nere acaba? Peki. Bunun altında bir yer sanırım. Ya abi sal beni.
Ooh, you're as bad as that pesky rabbit.
Tamam, bu çok kolay oldu.
Like chicken gravy.
Allah.
Don't move.
Düştük. Şimdi gitmemiz gereken son yer.
Don't move.
Baba yolla beni kıllı göğsüne. At. Güm. Şimdi anlamaya çalışıyorum. Anlamaya çalışıyorum. Oha. Buradan bir oyunu bir izlemeyi deneyebilir miyim acaba? Aha. Oyunu vallahi da billahi da çizledim. Anam. Arkadaşlar çizlemek terimini çok kullanıyorum. Çizlemek ne biliyor musun? Aslında normalde bu bölüm böyle geçilmez. Ben alavere dalavere yapıyorum. Oyunun açıklarını kullanıyorum. Ya hile gibi de demeyeyim de. Hani böyle bonus tercih gibi böyle. Boom. Ne oluyor lan? Abo. Su tankı düştü.
You're a driving up my blood pressure.
Şimdi nereye gidelim ya? Yine aynı yoldan devam edelim çünkü orada bir yerde. Bizim burası bayağı aktarma noktamız oldu ya.
Don't move.
Şimdi buradan nere var başka?
Don't move.
Son yer nere ki abi? Orası neresi amına koyayım ya? Of. Babuş sakın bomba gönderme bana. Osuruk atacağım suratına. Aha tekme attı. Herif bildiğin esnaf tekmesi attı.
Why you like a fresh ding dong ring a dang dong day.
Hoppa. Şimdi. Tamam.
Tasty.
Bura nereye? Kırılabilir gibi bir şey durmuyor. Şimdi.
Don't move.
Aslında buralarda bir yer. Bura nere lan? Başka kestirme Dodge City. Ha zaten oğlum biz buradan gelmiştik lan. Hı. Hı. Ya aga buralarda bir yerde olması lazım ya sonuncusunun. Allah Allah. Şimdi üst kat şuraya bir bakalım. Buradan bir şeye gitmiyor herhalde. Ana lan orada. Oğlum çok kamufle bir yer ya. Ora mı acaba? Dur bakayım. Amın.
I'll have your hide, varmint.
Evet buraymış.
Like gravy.
Cephanelik doldurmuşlar adamlar ya.
I'll have your hide.
Yes sir. Mancınık. Bu mancınığa nereden gideceğiz acaba?
I'll have your hide, varmint.
Don't move. Don't move.
Uhu. Oğlum bayağı Sonic oyunu gibi hakikaten lan şuralar. Oha.
Don't move.
Bu mancınık nerededir? Mancınık üstteki benzinliğin orada dur. Ben bu benzinliğe nasıl çıkacağım? Oh.
Hı.
Ow!
Aha. Lan oğlum. Ya sal beni be çocuk ya.
I'm gonna make you pay.
Ah hadi lan.
Hold it right there.
Hah. Oh. Evet. Döndür babam döndür. Mancınıkla ne yapacağız lan acaba? Peynir mi? Oğlum Jerry misin lan sen? Kendine gel, sen fare değilsin. Aa. Boom. Evet, bulmacamızın bir parçası. Devasa bir kaya. Nereye dayarsan daya. Eyvallah, galeri sayfası açmışız. Bom. Pat.